Bugün bel ve boynu rahatlatacak bir egzersiz göstermek istiyorum. Masa başında da yapılabilir. Ayakta durur pozisyonda da bu egzersizimizi yapabilirsiniz. İki elinizi kafanızın üzerinde birleştiriyorsunuz ve gövde dik dururken tam bu açıda yan kısımdan bir germe hissi oluşturuyorsunuz. beş on saniye kadar bekliyorsunuz ve aynı açıya tekrar geliyorsunuz. Tekrar bir şekilde, düz bir şekilde yan tarafınızdan sağa doğru eğiliyorsunuz. on saniye kadar duruyorsunuz ve gevşiyorsunuz. Aynı şeyi diğer tarafa da yapabiliriz. Sağ tarafa doğru on saniye kadar duruyorsunuz ve gevşiyorsunuz. Tekrar on saniye kadar duruyorsunuz ve gevşiyorsunuz. Burada önemli olan kolunuz yukarıda uzun süre durduğu için yorulabilir. Dinlenme aralıklı ve kolunuz yere gelecek şekilde dinlendikten sonra tekrar başınızı üstüne alarak yapabilirsiniz. Ve önemli olan şu yan kısmın, özellikle leğen kemiği dediğimiz kısımla kaburgalar kısmı dediğimiz kısım, buradan yukarı doğru koltuk altına doğru gelen bir yanma hissetmeniz ve vücut düzgünlüğünü koruyarak bunu yapmanız önemlidir. Ağrı oluşturan hareketleri yapmamalısınız. Tekrar sayısını ve set sayısını fizyoterapistinize danışabilirsiniz.